Cem Küçük, bu daha başlangıç Aydın Doğan, daha çok şey göreceksin. Cumartesi günkü yazımdan sonra telefonum susmadı. Medya dünyası ve iş dünyasından çok sayıda telefon geldi 2 gündür. Medyadan arayanlar genelde Ahmet Hakan'la ilgili yazdığım şarap hikayesini soruyor. Ahmet Hakan'ın aşağılık komplekslerini bildiklerini ama bu derece rezaletin artık gerçek olamayacağını söylüyorlar. Daha önce de yazdıklarım gibi bu aktardığım olay %100 gerçek. Hiç abartısı yok. Aydın Doğan bu devletin üst düzey aktörlerine Kukla Ahmet'i nasıl anlatıyorsa ben de aynen sizlere aktardım. İş dünyası bugünlerde Aydın Doğan'ın Erman Ilıcak'la ortak İzmir Bayraklı'da yapmayı planladığı Denize Sıfır gökdeleni konuşuyor. Doğan, Ahmet Hakan gibi tetikçileri beslemeye devam ettikçe daha çok böyle skandal gündeme gelecek. Bu daha başlangıç. Denize Sıfır gökdelenin her türlü iznini çıkardığını düşünüyor Aydın Bey. CHP'li Bayraklı Belediyesi'nden henüz ruhsat alınmadı ama Kemal Bey'e bir telefonla o ruhsat çıkar diyor. Aydın Doğan o gökdeleni İzmir Bayraklı'ya yapar mı bilemem ama o gökdelen arazisinin önündeki tescil edilmiş tarihi binaları iyi bilirim Aydın Bey. Yeniden altını çiziyorum. O binaların hepsi tescil edilmiş tarihi binalardır. O binaların dibine bir gökdelene izin verilip verilmeyeceğine Anıtlar Kurulu karar verir. Anıtlar Kurulu'nun kararlarının belediye meclisinin üzerinde olduğu bir hukuk gerçeğidir. Sonra hani siz tabiatı ve tarihi korumak konusunda çok duyarlıydınız Aydın Bey? Hani betonlaşmaya karşıydınız? Hani inşaat rantlarına savaş açmıştı Hürriyet gazetesi? Gazeteleriniz gezi olaylarına tam destek verdi. Denizin tam dibine ve tarihi binaların tam arkasına dev beton gökdelen dikmek çevre katliamının ağababasıdır. Onur ve haysiyeti olan tüm Doğan Medya çalışanlarına soruyorum. Sizin patronunuz çevreyi ve tarihi katledip denizi kirletecek dev beton bloklar dikince makbul oluyor da gazetesi olmayan müteahhitler yapınca mı makbul olmuyor? Doğan Medya yazarları Beyoğlu Demirören AVM olaylarında ortalığı inletti ama Demirören ailesi Milliyet Vatan'ı satın alınca hepsi birden dut yemiş bülbüle döndüler. Aydın Doğan medyası özellikle Paralel Eyüpcan ve Radikal aracılığıyla resmen şantajla iki gazetesini Demirören'e sattı o süreçte. Bayraklı'daki araziye başka bir iş adamı çivi çakmak istese Hürriyet ve Radikal ortalığı inletirdi. Mesela AK Parti'ye yakın bir iş adamı bu gökdeleni yapmaya niyetlense hemen Twitter, Facebook sayfalarında hükümet muhalifleri yaygaraya başlarlardı. Belirli haber siteleri devreye girer veryansın ederlerdi. Türkiye'yi dışarıya jurnallemek için sırada bekleyenler çoktan New York Times'a, CNN'e, Guardian'a üçer beşer haber geçerler. O yayın organları da böyle bir fırsatı asla kaçırmazlardı. Ama nedense bu ülkede başkaları yeşil alanları yok edip tarihi yerlerin üstüne Bina dikmek istediğinde bunlar asla sorun olmaz. Ama Aydın Doğan o tescilli tarihi binaların gereksizliğini anlatan yazı dizileri yaparlar. Kukla Ahmet de Yalı Gökdelen modeliyle Aydın Bey'in mimari alanda devrim yaptığını yazar. Hatta CNN Türk'te uzmanlar çağrılır, o binanın niçin yapılması gerektiği yönünde programlar yapılırdı. Solculuk yapan radikaldeki sözde bazı devrimciler şimdi ağızlarını açamazlar. Çünkü patronları yapıyor. İşte siz bu kadar ikiyüzlü olduğunuz için millet de devlet de Doğan medya zihniyetine itibar etmiyor. İşinize geldi mi çevreci, işinize geldi mi betoncu oluyorsunuz. Siz busunuz. Yıllarca bu millete böyle zulmettiniz. Çıkarınıza dokunuldu mu kıyamet kopardınız ama artık devreniz bitti. Bir sözümde CHP ve taraftarlarına, Gezi'de orada burada kıyamet kopardınız. Şimdi İzmir Bayraklı'da tarihi binaların olduğu bir arsanın üzerine Aydın Doğan gökdelen yapmak istiyor. Hadi bakalım, tarihe, çevreye ne kadar meraklısınız görelim. Taksim'de 6 ağaç için yaptığınız eylemi şimdi İzmir'de yapın. Bekliyoruz. Cem Küçük, Yeni Şafak.